İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Ehl-i Sünnet'in dört büyük imamının birincisidir. Muhammed aleyhisselam'ın parlak olan dininin büyük bir direğidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam-ı Azam'ın geleceğini haber verdi. Buyurdu. Adem aleyhisselam benimle övündüğü gibi ben de ümmetimden bir kimseyle ile övünürüm. İsmi Numan, soyadı Ebu Hanife'dir. Ümmetimin ışığıdır. Ve peygamberler benimle övündükleri gibi ben de Ebu Hanife ile övünüyorum. Onu seven beni sevmiş olur. Onu sevmeyen beni sevmemiş olur. İmam-ı Azam'ın takvası çok fazlaydı elan yemek için ticaret yapardı. Ortakları vardı. Şüpheli sandığı binlerle lira kazancı, fakirlere ve din adamlarına dağıtırdı. Yüzlerce talebesini kendi kazancından besler, ihtiyaçlarını giderirdi. Otuz yıl, her gün oruç tuttu. Yalnız bayramlarda beş gün tutmazdı. Geceleri namaz kıldı. Günün çok saatini, mescitte ders vermekle, halkın sorularını cevaplandırmakla geçirirdi. Geceleri mescitte ve evinde sahibine ibadet ederdi. Kırk yıl yatsının abdestiyle sabah namazını kıldı. Çok kere bir rekatta veya iki rekatta bütün Kur'an-ı Kerim'i okurdu. Bazen de yalnız bir azap veya rahmet ayetini namazda veya namaz dışında tekrar tekrar okuyup hıçkıra hıçkıra ağlar, sızlardı. İşitenler halini acırdı. Fakirler gibi giyinirdi. Bazen de Allahü Teala'nın nimetlerini göstermek için çok kıymetli elbise giyerdi. 55 kere haç yaptı. Ömrümde bir kere güldüm, ona da pişmanım demiştir. Az söyler, çok düşünürdü. Bazı din konularında talebesiyle münazara, konuşma yapardı. Bir gece yatsı namazını cemaat ile kılıp çıkarken bir ayağı kapının dışında, bir ayağı daha mescitteyken bir konu üzerinde talebesi Züfer ile sabah ezanına kadar konuşup ikinci ayağını dışarı çıkarmadan sabah namazını kılmak için yine mescide girmiştir.